Vurgunun bacısının kızı. Nadir'den almıştım yavruyken. Baba da değerlinin torunu. doksan beş santim. Hadi doksan santim. beş santim attım. İki yavru rezerve edilmiştir. Allah nasip ederse, doğum olursa. Geri kalan erkek ve dişi yavrular rezerve olunur. Kalite, başka bir şey demiyorum. Hayvanları gördünüz. Babanın diğer fotoğrafları da e, yatmadan önceki fotoğrafları da var. E, sayfamda bakabilirsiniz.